Bir çalışma malışma yapıyorlar. Ne zaman kepçe mepçe orada olduğuna göre.
Hocam kapat onu, güneş vuruyor. Evet, kaza anı. Oradalar çıkıyor, adam yol gösteriyor. Çıktı, gördün mü? Şey.
Evet. Bak şimdi bir daha geri gelecek. Bak şimdi buradan.
Bu kaçıracak dersin abi.
Kaçırmayacak daha.
Aha kaçırtmayacağım.
Kaçıracak kaçıracak.
Daha kaçırtmayacak bir geri gelecek.
Aa.
Tabii geri gelecek bak şimdi. Kaçırtmayacak.
Ama o da duruyor da.
Bak bak geri gelecek. Düz geri gelecek bir sefer bak. Yavaş yavaş geri geliyor bak. Tabii inecek aşağı bir daha. Bak. Bir sefer geri gelecek şimdi oradan. Bir denedi olmadı.
Bak şimdi yavaş geliyor ama.
Ya doğru, bir daha geliyor.
Bir daha ve bir deniyor orada o gitmiyor araba. Bir daha.
Şeye gönder Ahmet'e onun görüntüsünü.
Yok be yani göndereceksin herif zaten anladım.
Ha.
Borç içinde.
Hemen ya.
Borç alıyor orayı. Hocam tam camına dolaşıyor, vurmasın buraya. Arkadan geliyor. Oradan kararsın biraz. Hadi hadi hadi. O yavaş yavaş dediğin gibi geriye gelmiş.
Tabii geriye geliyor. Bak şimdi ikinciye bir daha bak şimdi bayağı geri gelecek. Bak şimdi geri gelecek bir daha kaptıracak. Şimdi o öteki mava çıkacak oradan.
İkinciye kararlılıkla.
Buradan yol diyecek. <laughs> Evet. Bak de.
Gör bakalım amcam oğlum.
Şimdi gene araba geçmiyor şimdi. Bak, ah, kaptırdı.
Bu sefer tam kararlı.
Kaptırdı bak tam kararlı bu sefer. Bak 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 bak.
Şimdi otobüste kaza anı.
Bak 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 o da yol gösteriyor bak. Haydi.
Evet.
Arabada kara dumana bak arkada.
Şu anda yolcu otobüsünde
Hemen.
Bak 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 şimdi. Tamam. Hop geri.
kaçıyor.
Hızlanıyor bak bak.
Evet. Şu anda cadde üzerinden geçen otobüse dikkat edin.
Kaçırıyor araba.
Açacağız ya bunu.
Evet.
Bak. Ali abi bak.
O.
Otobüs kaçıyor. Otobüs orada duruyor.